Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Özellikle bu menfur hadiseyi kınıyorum, şiddetle kınıyorum. Hiç olmaması gereken bir hadise. Biz sağlıkçılar canla başla Covid ve diğer hastalıklarla mücadele ediyoruz ve bunu hak etmediğimizi düşünüyoruz. Bugün de hekim arkadaşı ziyarete geldim. Geçmiş olsun dedim eşiyle kendisine. Özellikle söyleyeceğim, bugünlerde sağlıkçıların daha çok yüreklenmeye, daha çok motivasyona ihtiyacı olduğu bugünlerde böyle bir hadisenin yaşanması çok üzücü. İnşallah bir daha olmaz diyorum. Kişiler de hak ettiği cezayı inşallah alırlar diyorum. Süreç, adli süreç başlar, devam eder.
50-61. Evet, tamam.
Onu dolduralım, doldurduk mu?
Hocam dolduracağız şimdi bunu.
Hocam gidiyor musunuz? Tamam, biz aşağıda yaparız açıklamayı. Alırız seni basın arkadaşlar.